Saç baş biraz dağınık gördük ama size.
Bir şey var, o sürpriz olsun. O bitmek üzere. Böyle oynamam gerekiyor orada.
Hı hı. Nasıl bir şey peki?
Birkaç güne inşallah bu sakallardan kurtulacağım.
Nasıl bir şey bekliyor bizi?
Bir sinema filmi.
Hı hı.
Onun için çalışıyorum. Haftaya da abiye başlayacağız.
Harika.
Evet, inşallah haftaya başlayacağız çekimlere. Öyle devam.
Abinin okumaları peki nasıl geçti?
Prova yapıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz.
Hı hı.
Hem okuma hem kostüm, makyaj hepsini yaptık. Güzel gidiyor, her şey çok yolunda.
Beklentiler ne yönde?
Evet, biz tabii iddialıyız, güzel güzel bekliyoruz. Her şey çok iyi olacak. Çekimler başlayınca daha da güzel olur.
Hı hı.
Çok sağlam bir senaryomuz, iyi bir ekibimiz, iyi bir yapım şirketimiz var. Her şey on numara gidecek diye umut ediyoruz.
Son birkaç yıla baktığımız zaman güzel bir ivme yakaladınız. Kariyer olarak da çok güzel karakterlere can verdiniz diyelim.
Teşekkür ederim.
Bekliyor muydunuz böyle bir kariyer, böyle bir planlama var mıydı? Bu başarıyı neye bağlıyorsunuz kendi açınızdan?
Ya iyi oynamanız gerekiyor, çalışmanız gerekiyor, çok çalışkan olmak gerekiyor. İyi niyetli olmak gerekiyor. Çalışıyoruz, işimizi yapmaya çalışıyoruz. Öyle düşünüyorsanız çok sevindirici, çok güzel. Daha da iyi olur inşallah her şey.
Sokağa çıktığınızda bugüne kadar oynamış olduğunuz karakterlerden hangisiyle daha çok özdeşleştiniz izleyici, seyirci sizi?
Tabii yani hepsinin farklı izleyicisi var. Kimisi çok fazla izlenen iş, kimisi daha az izlenen iş ama hepsinin bir ortak paydada buluştuğu bir seyircisi var sokakta. Her işin ayrı seyircisi var, onu söyleyebilirim.
Kendiniz olarak istediğiniz karakteri yakalamış mısınız acaba, yoksa böyle gizli saklı bir
O bitmez yani. Tabii tabii her zaman bitmez o. Da oynayacağımız çok rol var. Çok hayat var, çok hikaye var. O yüzden oynayacağımız da çok rol var inşallah.